Gözetleme Tepe Şehitliği. Gözetleme Tepe'de 2. Dünya Savaşı yıllarında önlem olarak bir birliğimiz vardı. Burada görev başında şehit olan 3 askerimiz var. Anıtın hemen arkasında 3 tane şehit mezarı var. Mezarların üzerinde yazılı hiçbir şey yok. Anıt 1939 yılında yapılmış. Anıtın denize bakan yüzünde mermer üzerine Atatürk portresi işlenmiş. Resmin altında da şu mısralar yer almaktadır. Türk'üm, ne mutlu Türk'üm diyene. Ölürüm, yan baktırmam Türk eline. Ben Türk'üm, güvenirim süngüme, gücüme. O da olmazsa ruhumla şahlanırım üzerine.